Neden? Neden her şey bu kadar zor? Birini sevmek, değer vermek ve görmek neden bu kadar zor? Bu hayatta başarmak, özgür olmak neden bu kadar zor? Hayatın kendisi mi yoksa bu yolda beraber yürüdüğümüz insanlar mı zor tartışılır. Çünkü hayat ne kadar zor olursa olsun beraber bu yolda yürüdüğümüz insanlar hayatı daha da zorlaştırıyor. Ve bunun tek sorumlusu da sadece ama sadece hayat oluyor.